Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nereye geldik anne?
Burger King'e geldik, dondurma alacağız Ece ve Ertuğrul'la birlikte. Ertuğrul çoktan sıraya girmiş bile. Ama bu dondurma yeri burası mı? Bakalım bir önce. Hayır hayır Ertuğrul. Bu taraf olabilir mi? Gel bakayım. Yo, o taraf şeymiş, tamam gel gel. Burasıymış. Şimdi iki tane seçenek var. Biri şu sundae yazıyor. Diğeri de külah.
Ya ben e, kilo ama anne milkshake de canım çekti.
Hangi tabak? Biri tabaklı, biri külahta. Karar verin.
Ben ya da e, şey alayım. Neydi?
Ne almak istiyorsunuz?
Ben milkshake almayacağım. Anne neydi şunun dondurma?
Külahtaki mi?
Kilo.
Tabakta, bardakta değil yani. Böyle bardakta olan var.
Ama bardaktaki çok az.
Tamam, külahta mı istiyorsun? Ertuğrul sen?
Milkshake.
Milkshake mi istiyorsun? Tamam.
Anne ama milkshake dondurma istemiyorum.
Hı?
Ya da dondurma istiyorum normal.
Sen de mi külahta istiyorsun?
Arkadaşlar size kalp yapıyorum.
Tamam. Teşekkür ederiz Ece. Evet, şimdi siparişlerimizi verdik biz arkadaşlar. Ece ve Ertuğrul'un dondurmalarını bekliyoruz.
Ben kornet istedim.
Tamam ko.
Ertuğrul da milkshake istedi. Yok yok ben ya da şey alayım.
<laughs> Yok yok dedi sonra. İstemedi. O da külah dondurma yiyecekmiş. Gelsin bakalım külah dondurmalarımız. Geldi. Al bakalım dondurmalarınızı. Teşekkür ederiz.
Yani ben de ona afiyet olsun.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz dondurmalarımızı aldık, oturuyoruz.
Bir videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.